Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl nasıl indirilir onu öğreteceğim. İlk önce Google'a gidiyoruz. Brawl Stars A P K yazıyoruz. Ben hemen zaten. Az A P K. Şimdi size fırça ile göstereceğim. Şu siteye giriyoruz. Girdik mi? Sonra şey giriyor. Size şimdi göstereceğim. Böyle bir şeyler başlayacak. Böyle bir yer açılacak. Şimdi aşağıya iniyoruz. Bizim indireceğimiz şu değil. Dur. Bu değil arkadaşlar. Biz bunu indirmeyeceğiz. Buna çarpı. Şimdi indireceğimizi gösteriyorum ben size. Nulls Brawl hileli. Diyorsunuz. Sonra da Download'a basıyorsunuz. Download yazıyor şurada gördüğünüz gibi. Bastığınızda şunu çarpı basmanıza gerek yok. Bazen ben dom, Download'ı Türkçe'ye de çevirip indire. Ya siz Türkçe'ye çevirdiyseniz sakın şuna basmayın. Biz, biz şuradan indirmiyoruz. Bir de İn, şey, İngilizce ise Download, Türkçe'ye çevirdiyseniz de bu. İndire basıyorsunuz. Size bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Sakın şuradan indirmeyin. Şuradan sakın indirmeyin. Buradan indirdiğinizde şu oluyor, virüslü oluyor. Virüsüz halinde da siz bir şeyi atacaksınız zaten. Bir kaç haftası kalmış. Ona da virüslü halini indirebilirsiniz. Yani mantıklı mı bilmiyorum ama şey, diyelim ki telefonun çok az şey kalmış. Yani diyecektim yani. Zaman yani bir haftadan az. Ona da siz şunu indirebilirsiniz. Oyunu indire bak.
Devamı bilmiyorum ama oradan da ona baslardan da o başka videolar da izleyebilirsiniz yani. Ben şimdi kapatıyorum. Videom başka video indiriyorum bak sizin için. Şimdi gelecek o da. Ondan sonra da bunu indireceğim. Ve hepinize bay bay diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar diyorum. Bu arada Nusram'daki Serseri Mortis çok güzel. Onu da indirdikten sonra görebilirsiniz. Hepinize bay bay. Bu videonun başlığı olmayacak. O kadar da uğraşamayacağım. Bye. Size çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.